Merhabalar sana, merhabalar. Aferin oğlum sana, aferin sana.
Tabiatları gereği asi ve özgürler. Buna rağmen her zaman insanın yanında durdular, yoldaşı oldular. Atlar hiç kuşkusuz gezegenimizdeki en güzel, en asil canlılardan. Özellikle de rüzgarda savrulan yeleleriyle özgürce koşan, şaha kalktığında tüm heybetiyle göz kamaştıran atlardan etkilenmemek mümkün değil. Onların en özel ırklarından biri de safkan Arap atları. Hikayelerine tanıklık etmek için Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı Türkiye'nin en büyük haralarından Bursa Karacabey Harası'ndayız.
Karacabey Tarım İşletmesi Müdürlüğü 1330'lu yıllarda kurulmuş. Osmanlı Devleti padişahlarından Orhan Gazi'nin eşi Nilüfer Hatun'un dimetukası olarak, çeyizi olarak kurulmuş bir hara. 1300'lü yıllardan beri bu harada ordunun at et ihtiyacı karşılanmış. Cumhuriyet'in ilk yıllarıyla birlikte Atatürk'ün kurduğu heyet Irak'a, Suriye'ye, Lübnan'a giderek orada safkan, Arap, aygır ve kısrakları bulup Türkiye'ye Karacabey Harası'na getirmişler. Karacabey Tarım İşletmesi Müdürlüğü'nde o zamanki adıyla Karacabey Harası'nda koşu amaçlı safkan Arap atı yetiştiriciliği başlamış.
Şu an ata tımar yapıyorum. Atlar tımarı çok seviyorlar. Biz de günlük olarak onlara tımar işlemi uyguluyoruz.
İşçi arkadaşlarımız, seyis arkadaşlarımız geldiği zaman ilk başta atlarımızın tavlalarının temizliğini yapıyorlar. Taylarımızı içeriye alıyoruz. Tavla içerisinde bağlı bulundukları bir yer var. Oraya bağlıyoruz. Taylarımızı tımar yapıyoruz güzelce. Tımarladıktan sonra yem veriyoruz. Yemi hazmedebilsinler diye, sindirebilsinler diye 1-1,5 saat içeride tutuyoruz.
Sıkıldın mı sen? Ha benim oğlum. Tamam.
Daha sonra hava şartlarına göre eğer iklim şartları uygunsa taylarımızı direkt meraya salıyoruz. Merada serbest bir şekilde otlayabiliyorlar, koşabiliyorlar, oynayabiliyorlar. Taylarımızın rutin bir günü bu şekilde geçiyor. Safkan Arap atları sıcak ve soğuk iklim değişikliği şartlarına çok uygun adapte, uzun mesafe koşabilen, az yemle çok fazla hayatını idame ettirebilen bir at ırkı. Orduda savaş atı olarak kullanılmış ama Cumhuriyet'ten sonra yarış atı sektöründe can bulmuş. Şu an Türkiye'de yetiştirilen safkan Arap atlarının tamamında TİGEM'den köken almış Arap atlarının ataları bulunmakta.
Tamam.
Atlarımızın doğum mevsimi Ocak ayında başlıyor. Ocak ayından Haziran ayına kadar geçen süreçte taylarımız doğuyor. Şubat ayıyla Haziran ayı arasındaki 4 aylık süreçte kısraklarımızın tohumlanma zamanı. Bir kısrağın gebelik süresi 11 ay. Tay doğduktan sonra ilk 6 aylık süreç boyunca annesinin yanında süt tay olarak tabir ediliyor. İstediği kadar, istediği zaman annesini emebiliyor. Bir aydan sonra atlarımıza kaba ve konsantre yem vermeye başlıyoruz. 6 aylık olduktan sonra taylarımızı dişi ve erkek farklı tavlalarda olmak üzere farklı farklı mevkilere götürüyoruz. O taylarımıza 1 ve 2 yaşına kadar bakıyoruz. Taylarımız 1 yaşında ya da 2 yaşına geldikten sonra açık arttırma ihale usulüyle satışlarını yapıyoruz. Çok özenle bakılıyor. Bakılmalarının özel olmasının sebebi hayvanların kendilerinin özel olması. İnsanlarla ikili ilişkileri, diyalogları çok farklı diğer hayvan türlerine göre. Bir de atçılık ve yarışçılık camiası Türkiye'de çok büyük bir gelir kaynağı.